Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, çok lezzetli bir peynirli çörek hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker ve yarım su bardağından biraz fazla ılık sütü bir karıştırma kabına alalım. Biraz karıştıralım ve 5 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 30 gram eritilmiş tereyağı, 1 adet çırpılmış yumurtayı da ekleyelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra 1 su bardağı un ilave edip hamuru toparlayalım. Hamur toparlandıktan sonra 1 su bardağı un daha ilave edip elimizle yoğurmaya başlayalım. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim ve hamuru yaklaşık 10 dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Ve üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizi biraz yağlayalım ve hamurun içerisindeki havayı çıkartalım. Ve tezgahı da biraz yağlayıp hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru elimizle biraz açtıralım. Hamur çok yumuşak olduğu için elimizle kolaylıkla açılacaktır. Ve içerisine peynir yerleştirelim. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ve kenarlarından birleştirip hamuru kapatalım. Hamuru pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz bir tepsinin içerisine alalım ve elimizle yuvarlak pide şeklinde ince bir şekilde açtıralım. Ve üzerine bir bez örtüp yaklaşık 1 saat daha tepsi mayası için bırakalım. Hamur tepsi mayasını yaptıktan sonra üzerine bir adet yumurtanın sarısını sürelim. Biraz susam ve peynir ilave edip 180 derece fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim.
Peynirli çörek fırından çıktıktan sonra üzerine maydanoz veya yeşil soğan ilave edip dilimleyip servis edebilirsiniz. O kadar yumuşacık, o kadar lezzetli oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.